Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Need More Friends oynuyoruz. Yani daha çok arkadaş. İşte bu oyunda bizim, yani benim doğum günüm varmış. İşte benim de arkadaşlarım gelmiyormuş. Ve ben orada çabalayarak nasıl arkadaş kazandığımı izleyelim. Hadi arkadaşlar, iyi seyirler. Arkadaşlar oyun böyle. Play'e basıyoruz. Bakalım. Ay, ödüm koptu. <laughs> Benim doğum günüm diyorum. Bakalım annem ve babam uyanmış mı? Ya bu şarkı çok güzel. Aa, uyanmışlar. Konuşayım. Teşekkürler. <laughs> Ay, evet, teşekkürler diyorum. Evet. Biz şimdi arkadaşlar, garajdan süslemeleri alacağız. Şöyle alalım. Ay. Al bakalım anne. Bir tane de babama vereyim. Baba. Anneme yardım etsene babaya. Kapıyı kapatayım bari. Kapattım biraz sesini. Çünkü ses birazcık çok geliyor. Tamam. Tamam. Şimdi bizim mutfakta şunları yerleştirmemiz gerekiyor. Oha. Hepsini nasıl tekte yaptım ya? Tamam. Bir de pasta, şunları da koyayım. Anne sen neden yardım etmiyorsun bana ya? Tamam. Bunu da ortaya koyalım. Tam da ortaya koyduk. Şimdi konuşalım. Şimdi ne yapayım diyorum. İyi yaptın diyor. Hediyeler neden yok? Aa, annemlerin parası yokmuş. <laughs> Evet ama arkadaşlarım nerede? Evet ama arkadaşlarım nerede? Aa, bir dakika. Anne ve baba. Ne oldu? Benim arkadaşlarım gelmiyor mu? Ay, unuttum ya onları söylemeyi.
Tamam. Ben birazcık bir bekletip hemen geliyorum. Şimdi odamdan kağıtları alacağım. Doğum günü şeylerim. Ve okula doğru gideceğim. Hadi bay bay anne. Ve benim araba kullanmam hiç normal değil ama neyse. Gidelim. Herkes vereyim. Sen gelebilirsin. Sen gelme. Sen gel. Aslında buradaki herkese vermem gerekiyor. Tamam, vereyim. Al sana da. Şuraya açayım. Öğretmenim. Sen gel. Sen de gel. Sen de gel. Bugün herkes bugün doğum günü partime gelsin lütfen. Tamam, şöyle. Açalım. Eve doğru gidelim. Tamam, geldik. Konuşalım. Aa, saat 2'de parti başlıyormuş. Tamam. İnsanlara sormam gerek. He. Şuradan PC'mden şey yapalım. Hayır. Evet. Gönderildi. Gönderdim. Tamam. Anne, baba gönderdim. Bekle. Haklısın. Tamam. Tamam. Şuradan bir tane alayım. Bu birinci şey. İsmini unuttum. Bu birincisi, şöyle koyalım. Takıldım anne. Tamam, çıktım. Anne.
Neden yardım etmiyordu? Hepsini ben yapacağım ya. He, ben de diyorum belki bir tane daha mı yapacağım? Ay. Yavaş, yavaş, yavaş. Tamam. Ötekini de öteki şey mi var da koyuyoruz yani. <laughs> Anne bari sen yapsaydın baba ya. Şunu da koyalım. Hı, koydum. Hı, yapıştırdım. Anne, baba bunu da yaptım. Şimdi ne yapacağım? Evet, çok iyi fikir. Hemen yapalım arkadaşlar. Şimdi sokaktaki herkese partime gelecekler mi diye bir soralım. Ay kulağım kaşındı. Gelebilir misiniz? Yuppi. 5 kişi lazım. Ay. Ya bir gelsin, birileri gelsin. Beyefendi. Gelir miydiniz? Üf. Sen gel. Yuppi. Durun bir dur. Ama dur. Hadi lütfen. Yuppi sen. Sen de gel. Şimdi son birisi lazım. Gel hadi. Oğlum kaçma. Tamam. Koşalım. Anne baba, anne baba. Yaptım. Bence hiç kimse gelmeyecek. Kapı. Kapı. Bence hiç kimse yoktur. Oha!
Yuppi! Arkadaşlar, bu videoda bu kadardı. İnşallah keyifli izlemişsinizdir. Ve biz bu oyunda good ending'i kazandığımız için çok mutluyum. Like atıp abone olmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay.